Bak ya böyle arabamı koyulur ya. <laughs> Ben nereden geçeceğim ben?
Dur. Ne yapıyorsun?
<laughs> İyi abi, sen ne yapıyorsun? Lan kaç gündür araba sürüyorum, şu aralardan geçmeyi nasıl özledim ya. Dün chopper'la çıktım yola. O da kamyon gibi girmiyor aralara. Bugün buna bindim. Pratik. Mis gibi. Eğer pratiklik istiyorsan abi scooter. Hiç başka motora bulaşmayacaksın. Trafikte. Fıtı fıtı aralardan geçeyim, kaçayım. Scooter abi, başka yok. Aslında hepsi kendi amacına yönelik binilmesi gerekiyor. Chopper'la çıktım dün. Daha şekil şukul. Ama kamyon gibi. Araları sığmıyor o da. Ya sığıyor da bunun gibi değil. Gel daha üstüne çık gel. Herkes birbirinin önüne atlıyor lan. Ne biçim trafik var. Bak.
Siz MT'ye binenlere bir kanunsuzluk hissiyatı geliyor herhalde. Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Kardeş yanlış zamanda ya. Motor bu havada. <laughs>
Niye ya?
İyi olur iyi. Arıyor alıyor. Aha gelecek aha gelecek.
Vallahi anca geldim ya.
Seninki de güzelmiş ha.
He?
Kaskı çok güzelmiş.
Vallahi. Neyse ya, bir şey değil.
Yok güzel duruyor.
Yetiyor buna, yetiyor.
Gel hadi gel. Hakan diyor Gelmeyecek abi.
Selamün aleyküm sikenikçi.
Gözümüz yollarda kaldı elim kirli abi.
Olsun. Ne yapıyorsun? Gene ne yapıyorsun?
Su kaçağını bulduk abi, onu hallediyoruz he.
Valla. Aa, su koyu verme sebebini buldun mu?
Su eksikti abi.
Oo, adam soba kurmuş ya.
Abi canım. Alo.
Ne dedin duyamadım Hakan.
Bak bak.
Olmaz.
Çakmak mı?
He tamam, gerek kalmadı.
Geliyor.
Çakmak kullanmıyorum ya.
Şey yap. Hatta ben ışıkları ben birkaç gün kendim de böyle hemen yaptım oldu olur. Onu kullan. Yani düzelirse haberleşelim. Düzelmezse bir haber ver.
Hadi görüşürüz.
He, aynen öyle.
Görüşürüz Hakan. Hadi bay bay. Eyvallah sen de. Hadi bay bay. Ustam görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Hadi.
Kolay gelsin. Sanayi günlükleri. Bu sefer çaya geldik sanayiye. Abi daha niye geliyorsun üstüm? Ağzıma gireceğim.
Senin tümsek gibi ya. Çeteciler. Adını kapatayım da arayamasın.
Abi vallahi.
Gece gece rahatsız etmesin kimse. İyi, sen ne yapıyorsun?
Tamam gelmiyorum sana.
Bu da senin kedin herhalde. Seni görünce geldi.
Ona gitti ya. Kız.
Tipe bak.
Çekiyor mu ya?
Çekiyor.
İnsanlar hiç rahat rahat konuşamayacak.
<laughs> Al hadi kapattım, al söv hadi.
<laughs> Özel hayatımı açtım sana.
Ben nasıl bineceğim motora? Sen oraya yattıysan. Hiç yüz de vermiyorsun. Ha, motorun anahtarı nerede? Onun üstüne bir bak. Tweetili. Sarı Eren mi aldı gitti, ne yaptı?
Eren ne yapsın ki? Yok.
Ha buldum dur. Tamam, iç cebine koymuşum, tamam. Tombik. Ta buralarda geziyor ha. Mahalle mahalle geziyor. Tombik. Tombik Texas.
Hadi la ışık yanacak. Hadi kırmızıya dönecek, daha gideceğiniz ya. Şu arkadakilerin hiçbir umurumuzda değil. Zaten ülkenin genel problemi de bu. Kendinden başkasını düşünmediği için bu halde. Azıcık empati ya. Ulan ben geçtim, arkamdaki de geçsin. Geç de geç. Aslında yol vermemiz lazım da öyle bir kaos var ki trafik ortamında. Dursak arkadan biri bana vuracak. Yazık adama. Çarpacağız sandı. Allah korusun. Adam da haklı, deli gibi geliyoruz. Arkadakilerden kaçacağız diye önümüzdekileri biz de mağdur ettik edeceğiz yani, Allah korusun. Ben dursam peşimden gelenler durmayacak. Ne arabası ne motoru. Belki motorcular durur da arabalar yapıştırır bize büyük ihtimalle. Şu şekil motor sürmesiyle de yani bu milletin internette yorumlarda falan zorbalamaları kadar var. Çünkü akıllı sürmüyorlar. Bazen gerçekten ben bile tepki gösteresim geliyor kendi motorcu arkadaşlarıma yani. Bu gibi de sürmeyin. Hepimizi karalıyorsunuz. Ama bir yerde umurumda değil ki nasıl sürerse sürsün. Çok affedersiniz değil de tiplerin yaptığı hatalar yüzünden hepimizin başı ağrıyor. Sadece ona kızıyorum ben. Yoksa ne kim yerse yesin umurumda bile değil.
Ön tekerini mi kaldırıyor, arkasını mı kaldırıyor, kendi götünü mü açıp geziyor, umurumda bile değil vallahi hiç. Herkes özgür. Tek problem yaptıkları her hatayı hepimize mal etmeleri. Motorcular şöyle motorcular. Motorcular öyle değil. Biz savunamıyoruz çocuklar sonra. Polislerle röportaj yapıyoruz, bir şey yapıyor, denk geliyoruz. Adamlar iki tane video gösteriyor, savunulacak tarafınız yok. Ne diyeceğiz adamlara? Canı çekmiş yapmış. Ne diyeceğiz? Belli bir felsefe, belli bir kültürün dışında yapıyorsan ne olursa olsun hiçbir anlamı olmuyor. Motosiklet sürmek de buna dahil, müzik yapmakta, tiyatroda, sanatın herhangi bir dalı da, araba modifiye etmek de hepsi buna dahil. Her şeyin bir felsefesi var, bir adabı var, bir eğitimi var. Onlar dahilinde yapılmıyorsa ben böyle yaparım ya, siktir yap. Hiçbir kime yaramıyor yaptığınız ondan sonra işte. Ne müziğinde ne hav havlar çıkıyor öyle anca müzisyen olarak. Böyle motorun götünü başını yolda tutamayan apaçı motorcular çıkıyor. Sonra hepsi altına elbiseli adama hayran. Yüzünüze tükürmez. Çoğunun yüzüne tükürürdü şu an yaşıyor olsaydı. Barkın abimiz. İşin felsefesinde olanlara sözümüz yok tabii. Onlar ayrı. Bir de şeyler başlamış. Şimdi racingçiler chopper'cıları sevmiyor. Chopper'cılar naked'cıları şeyleri, adventure sürenleri sevmiyor. Naked'cılar hiçbirini sevmiyor. Scooter'cılar zaten Allah'a emanet. Başka bir havada. Bir de kendi arasında grubu zaten elle tutulur 3-5 tane adam hakkınızı savunuyor. Bak mis gibi adamlar giyinmişler. Tertemiz adabında. Şimdi deminkilerle bunları eş tutabilir misin? Adam gece yola çıkıyor, ne fosforlu yeleğine kadar giymiş. Maşallah, Allah kaza bela vermesin. Büyük ihtimalle uzun yola gidiyorlar. Otelde dinlenmeye gelmişler. Ya kask takmak da bu kadar zor olmamalı. Ama eldiven ve kask zorunlu ya bizim ülkede, şaka gibi. Zorunlu.
Ya bana şey gibi geliyor böyle. Ya motora biniyorsan don giymek kadar normal bir şey değil mi? Kask takmak. Mecbursun yani buna. Kendin bir kere bunu mecbur hissediyorsun yani. Üşüyorsun lan hep her şeyden önce yani. Kazasını falan geçtim Allah korusun. Üşüyorsun yani. Soğuk. Yok cezayla zorla giydiriyorsun, taktırıyorsun millete. Evet pahalı. Bir kask alayım desen en kötü 5 liradır şu an. Ama senden önemli değil. İçtiğin sigaradan önemli değil. Her günkü içtiğin iki biradan önemli değil. O 5000 lira. Sen daha önemlisin. Ya tamam biz her zaman motorcu haklı muhabbeti yapıyoruz ama böyle bir yarım saat ana işlek bir caddeye böyle sosyalliğin olduğu bir caddeye otur. Geçen motorları izle. Sen de millete hak vereceksin zaten. Gençler. Apache gençlik. Tek teker gençlik. Kuralsız gençlik. Ne dersen de. Vutu tu tu gençlik. Uf, sırtım ağrıdı ya. Küçük motor. Küçük motor büyük adam sorunsalı. 2 dakikada geldin yattın değil mi oraya? Kalk artık hadi. Şşş. Git lan. Ne miyor? Git başka motora yat. Hadi bay bay.
Evine git, evine.
Yeni bir oyuncak aldım.
Evine git.
Yeni oyuncak aldım.
<laughs>
Onu deniyordum bak. Yeni videolar bomba gibi geldi.
Allah'ın belası ya.
Ne diyorsun sen ya?
Gimbal mı aldın?
Evet.
Nereden aldın lan?
Abi bizim bir tane uçuk kaçık bir abici var. Biraz sıkıntılı biliyor musun? Bir sürü şey var evde, manyak kullanmıyor. Ben dedim aldım ben sana.
Bakayım. Aa güzelmiş lan harbi.
Modlarını falan öğrenmeye çalışıyordum. Daha yeni aldım.
Neyin bu? DJI'nin mi ya?
DJI Osmo S5 mi ne öyle bir şey.
Bana da bundan lazımdı kardeşim, sağ ol. <laughs> Telefonu geri verebilirim istersen.
Canı sağ olsun abi.
<laughs>
Al senin olsun komple. Senin kameran kadar kaliteli mi bilmiyorum ama ya.
Güle güle kullan. Güzel güzel güle güle kullan, arada alırım. <laughs> Eve gitmiyor mu?
Tamam abi.
Burada niye bakıyorsun? Evde baksana gidip.
Abi baktım bizimkilerin ışığı yanıyor. Şimdi babam kalkıp bir şey diyecek. Ben de orada bir şey diyeceğim şimdi.
<laughs> Görüşürüz.
Abi görüşürüz. Dikkat et.
Hadi bay bay.